Herkese merhaba. Bugün sizlerle bu integralde alan konusunda anlatılan ve çok sık kullanılan meşhur dikdörtgen parabol ilişkisinin ispatını yapmak istiyorum. Nedir bu? Öncelikle bir söz olarak ifade edersek. Bir, bir köşesi bir parabolün tepe noktası, diğer köşesi de bu parabolün üzerindeki başka herhangi bir nokta olmak üzere bir dikdörtgeni parabol iki parçaya ayırır. Bu parçaların e, oranı ikidir. Yani bu bu şekilde özetleyebiliriz. Parabolün kollarının yukarı doğru, aşağı doğru, sağa doğru veya sola doğru olmasının e, hiçbir önemi yoktur. Bu yüzden genel ispatı yapacağım. E, kitaplarda genelde gördüğümüz şekli de sizinle paylaşacağım ve e, oradaki bir kargaşayı da böylelikle e, halletmiş oluruz. Şimdi onu ben öncelikle söyleyeyim size. Genel olarak kitaplarda şöyle görüyorum ben birçok kitapta. Bu işte y eşittir ax kare deniyor. Ee, üzerinde şöyle bir dikdörtgen veriliyor. Buranın alanına a dersek buranın alanına iki a deriz deniyor. Mesela bu özellik olarak veriliyor bize. Tabii ki doğru. Ee, ancak şöyle bir yanlış anlaşılmaya yanlış anlaşılmaya sebep olabilir bu. Sanki e, mutlaka bu dikdörtgenin bir köşesinin orijin olması gerektiği gibi bir yanılgıya sebep olabilir. Böyle bir şey yok. Burasının parabolün tepe noktası olması yeterli. Dediğim gibi sağa doğru olabilir, sola doğru olabilir, yukarı doğru olabilir, aşağı doğru olabilir. Parabolün e, kolları, onun da bir önemi yok. O yüzden e, genel olarak ispatı ben sizle yapacağım. O yüzden onu uçurduk, temizledik. Şuradan bakalım. Şimdi parabol olsun şöyle. Y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü. Bir köşesi tepe noktasında, bir köşesi de parabolün üzerinde olan şöyle bir dikdörtgen olsun. Şimdi iddiamız şu: burası a kadarsa burası iki a kadardır. Tabii bunu ispatlayabilmek için yöntemimiz şu olacak. Şu dikdörtgenin alanını hesaplayacağız. Sonra bu taralı bölgeyi hesaplayacağız. Eğer bu bulduğumuz taralı bölge bütün alanın üçte biri ise diyeceğiz ki tamamdır, bizim ispatımız tamam bitmiştir diyeceğiz. Şimdi e, parabolün tepe noktasına bakalım. Eksi b bölü iki a virgül dört a c eksi b kare bölü dört a'dır. Parabolün tepe noktasının koordinatları. Şuraya bir apsis verelim. Apsise t diyelim mesela. Ordinat da A T kare artı B T artı C kadar olacak. Şimdi tabii bu dikdörtgenin alanını bulabilmek için bu kenarın ve bu kenarın uzunluklarını bulmamız lazım. Tabii ki apsisler ve ordinatlardan faydalanarak yapacağız bunu. Ee, şu uzunluğu bulmak için apsisler farkını almamız gerekiyor. Bunun apsisi daha büyük sağda olduğu için. Bu durumda ne olacak? Bu uzunluk t eksi eksi b bölü iki a kadar olacak ki bunu da tek payda altında yazalım, daha rahat kullanırız. iki a iki a t artı b kadar olacak. Ee, yukarıdaki kenarın uzunluğu, e, düşeyin uzunluğuna bakarsak da bu sefer ordinatları farkını almamız gerekiyor. Üsttekinin ordinatı daha büyük olacağı için A T kare artı B T artı C eksi dört A C eksi B kare bölü dört A kadar olur bunun uzunluğu. Bunu da tek payda altında yazarsak güzel olabilir. Biraz uzatayım şöyle. Bu durumda ne olacak? dört A kare T kare artı dört A B T artı dört A C eksi dört A C artı B kare bölü dört A kadar olacak. Burada bu eksi dört A C ve artı dört A C birbirini götürdüğü zaman son durum e, kenarı dört A kare T kare artı dört A B T artı B kare bölü dört A olarak elde edebiliriz. Bu durumda bir kenarı bu, diğer kenarı da şu olan bir dikdörtgenin alanını hesaplayacağız bu durumda. Onu da aşağıda hesaplayalım. Şunu peşin peşin alayım ben. Dikdörtgenin alanı. Bunu hesaplayalım. Bu bir kenar. Diğer kenarın uzunluğu da şu kadardı. Onu da alayım. Ve bunu tek payda altında yazarsak daha güzel olabilir. Peki iki A T'yi dağıtıyorum. sekiz A küp T kare. sekiz A küp T küp hatta. sekiz A küp T küp artı sekiz A kare B T kare artı iki A B kare T. Şimdi B'yi dağıtalım. Artı dört A kare B T kare e, artı dört A B kare T artı B küp oluyor. B küpe yer yetmedi, neyse. Payda da sekiz A kare olacak. Burada bakalım düzenleme yapabileceğimiz bir durum var mı? Bunu çekersek eğer payda sekiz A kare, A kare B T kare. Hmm, A kare B T kare sekiz tane burada var. dört tane burada var. Bunları işleme alabiliriz. iki A B kare T dört tane de burada var. Hmm, tamam. sekiz A küp T küp artı A kare B T kareden on iki tane var toplam. A B kare T'den altı tane var. Bir tane de B küp var. Bunu toparlayalım ve diyelim ki dikdörtgenin alanı budur. Şimdi e, tabii o diğer alttaki şu e, konuştuğumuz alanı, yani şu bölgenin alanını integral kullanarak hesaplayacağız. Onun için şu şekli ben tekrar alayım. Burada lazım olabilir. Biz temizlik yaparız. Oradan devam edebiliriz. Tamam, yeni bir sayfada yapalım. Evet. Şimdi bana neler lazım değil. Bana neler lazım değil. Şunlar lazım değil. Bunu bir uçuralım. Başka şurayı bilmiyorum tabii. Burayı bulacağım. Burayı tarayabiliriz belki. Taralı alan diyeceğiz oraya. Buraya taralı alan diyeceğiz. Ee, evet. Şimdi bu taralı alanı integral yardımıyla hesaplayabilmek için şu integralden faydalanmamız gerekiyor. En sol apsis eksi b bölü iki a olduğundan alt sınır, en sağ apsis taralı bölgedeki t üst sınır, üst eğri parabol olacağı için ax kare artı bx artı c, şu üst eğri, sınırlayan üst eğri bu. Alt eğri ise şu ki bunun denklemi y eşittir dört A C eksi b kare bölü dört a doğrusu. Bu yüzden üst eğriden alt eğriyi çıkarıyorum ve diyorum ki vaziyet şu.
Bu integralin cevabı sonunda bulacağım o taralı alanın dikdörtgenin alanının üçte biri olmasını umuyorum. Yani bakalım bu integralin sonucundan ne gelecek? Gerçekten üçte biri gelecek mi? Buna bakalım. Şunu bir daha hesaplayalım bu integrali. Şurada alalım. Ax, a çarpı şöyle yapalım. A çarpı x küp bölü üç artı bx kare bölü iki artı cx eksi, bu bir sabit sayı olacağı için dört a c eksi b kare bölü dört a çarpı x olacak. Sınırlar ise alt sınır eksi b bölü iki a, üst sınır ise t olacak. Şimdi o zaman bu taralı alanı tabi buradan alalım. Taralı alanı bulmak için şurada bu sınırları koyacağız. Bunları parantez içine alalım. Şöyle. Hı, tamam. Şimdi e, t'yi koyalım. A t küp bölü üç artı b t kare bölü iki artı c t eksi dört a c eksi b kare bölü dört a'nın t katı. Evet, t ile işimiz bitti. Eksi dedik. Kocaman bir parantez açtık. Şimdi x yerine eksi b bölü iki a koyacağım. A bölü üç dursun. X küp eksi b küp bölü sekiz a küp demek. Artı b bölü iki dursun. X yerine eksi b bölü iki a koyduk. Karesini aldık. B kare bölü dört a kare demek. X yerine e, eksi b bölü iki a koyduğumuz zaman eksi B C bölü iki a olacak. Sonra şurada x gördüğümüz yere eksi b bölü iki a koyduğumuzda burası artı olacak. Bu da buraya sığmayacak. Biraz küçültelim şunu. Aa, şöyle yapalım. Tek satıra sığsın. Hı, artık sığar. Evet. Artı dört A C eksi b kare bölü dört a çarpı b bölü iki a oldu. Bu işlemin sonucunun e, üstteki dikdörtgenin alanının üçte biri çıkmasını umuyorum. <laughs> Umalım öyle çıkar. Bakalım şimdi burada yapacağımız sadeleştirme var mı? Bir tek şunu görüyorum. A'ları götürüp buranın A kare kaldığını görebiliriz. Şimdi bunu tek payda altında yazmaya niyetlenirsek nerede biz bunun paydasını eşitleyebiliriz diye bakıyorum. yirmi dört A kare sanki.
Evet, yirmi dört A karede eşitlenir bunlar. Evet, doğru. Şimdi bu durumda yirmi dört A karede eşitleyebilmek için bunu sekiz A kare ile, bunu on iki A kare ile, bunu altı A ile, hmm, zaten yirmi dört A kare. Burası sekiz A kare olduğu için üç ile, burası iki A olduğu için on iki A ile, burası dört A olduğu için altı, hayır dört A değil burası, düzeltelim, sekiz A kare, yirmi dört A kare olması için de buranın üç olması gerekiyor. Bu durumda taralı alanı tek payda altında yazarsak eğer, şöyle kocaman bir kesir yapalım. Paydaya bir yirmi dört A kare koyalım. Şimdi işlemimize bakalım, bakalım ne olacak. sekiz A küp T küp. Evet, evet, artı on iki A kare B T kare. Şunu kalmış bu. <laughs> yirmi dört A kare ile genişletmemiz gerekiyor. Artı yirmi dört A kare C T. Şimdi bu T ile dağıtıp aynı zamanda şu eksiği de dağıtarak yapacağız. Şimdi bununla bunu çarptığımız zaman yirmi dört A kare C eksi yirmi dört A kare C, bir de T var tabii, onu unutmayalım. Eksi eksi artı yapacak. altı A B kare T. Tamam. Şimdi e, bu tarafa bakalım. O yüzden bunu biraz daha uzatmamız gerekiyor. Uzatalım peki. Ee, eksi B küp var şurada. Şu eksiği de dağıtalım. Artı B küp olsun. Burası B küp, üç de burada var. üç B küp. Bir de önünde eksi var. Eksi üç B küp. Ee, eksi on iki A B C. Bir eksi de burada var. Artı on iki A B C. Peki. Şimdi bu B ile dağıtalım. Artı dört A B C. üç de burada var. on iki A B C. İşaretini değiştiriyorduk. Eksi on iki A B C. Ee, eksi B küp işaretini değiştiriyorduk. Ha bir de üçe çarpıyorduk. üç B küp artı üç B küp yaptı. Şimdi bu kargaşanın e, yukarıdaki dikdörtgenin alanının üçte biri çıkmasını umuyoruz. Umarım çıkar. Bakalım yani burada işlem ne var giden bakalım. Eksi üç B küple e, artı üç B küp birbirini götürecek. Burada yirmi dört A kare C T ile eksi yirmi dört A kare C T keza birbirini götürecek. Buradaki eksi on iki A B C ve artı on iki A B C birbirini götürecek. Başka bakalım var mı? Sanırım yok. Taralı alanı da tek payda altında Şu şekilde ifade edebiliriz. Payda yirmi dört a kare, yukarıda sekiz a küp t küp artı on iki a kare b t kare artı altı a b kare t artı b küp. Şimdi taralı alanı böyle yakaladık. Ee, yukarıda da dikdörtgenin e, alanını bulmuştuk. Şimdi onu da kopyalayacağım ve bir, yani bu bulduğumuzun dikdörtgenin alanının e, üçte biri çıkmasını umarak ispatı bitirdiğimizi söylemek istiyorum ama bakalım olacak mı? Yani bir hayli karışık işlem, umarım bir hata yoktur. Yani yapılan şey çok matah bir şey değil ama işlem kalabalığı var işte, yani o yüzden. Şimdi dikdörtgen alanı bu. Bunu da bir dikdörtgen içine alalım ve kontrole başlayalım. Ee, zaten payda üçte biri geldi. Bu istediğimiz bir şey. Demek ki yukarısının, yani payların aynı çıktığını görmemiz gerekiyor. Lütfen aynı çıksın. sekiz a küp t küp, sekiz a küp t küp. Güzel. on iki a kare b t kare, on iki a kare güzel. altı a b kare t, altı a b kare t güzel. B küp güzel. Hah, tamam. E ne gösterdik biz şimdi? Biz şunu gösterdik. Şu e, en baştaki şekle bir daha dönelim. Neredeki şekle? Ha, bu da olur aslında. Şunu alalım. Biz ne gösterdik? Alayım ben şunu. Aşağıya koyalım. Bizim gösterdiğimiz şey şu. Hı, şuraya koyalım. Bizim gösterdiğimiz şey şu. Şöyle bir parabolde eğer bir nokta şeyin parabolün tepe noktası bir noktada parabolün üzerinde bir nokta olmak üzere şöyle bir dikdörtgen çizilirse bu parabol, şu parabol bu dikdörtgeni iki parçaya ayırıyor. Ve gördük ki taralı alan, işte T A dediğimiz şu bölge bu dikdörtgenin alanının bir bölü üçü tam olarak, işte buradan onu görüyoruz. E o zaman gönül rahatlığıyla artık şunu yazabiliriz. Ben buraya A dersem bütün bu alan şu alanın küçük alanın üç katı olacağı için üç A, e A'sı aşağıda olduğu için burası iki A diyebiliriz. Tabi burada bunun da iki olduğunu gözden kaçırmamakta fayda var. Ee, ilerleyen zamanlarda bununla ilgili başka bir özellik var. Onun da ispatını yapacağım. Ee, on, o iki ile direkt olarak alakalı olduğunu e, görebilirsiniz. Yani biraz tabii dediğim gibi matah bir şey yok ortada. İşlem kalabalığı ama e, hani bu yapılıyor mu yapılmıyor mu okullarda çok e, bilmiyorum. Pek de sanmıyorum aslında. İspatları bilmekte büyük fayda var işte, her zaman ben size söylüyorum ya. İspatları bilmekte büyük fayda var. Bu çok sık kullanılan bir özellik tabii. Dikdörtgende, şeyde, e, integralde alan için. Yani daha doğrusu şöyle, integralde alan konusunda integral kullanmadan alan bulabilmek için kullanılan bir <laughs> özellik aslında. Yani o tarafından baktığın zaman o da bir e, tuhaf tabii ama e, neyse, sonuçta bunu böylece e, bitirmiş olalım. E, bence güzel ispat oldu. Kaleminiz keskin olsun. İspatları bilin. Kendinize lütfen çok dikkat edin bu aralar. Bu memlekette olan bitenler, hatta dünyada olan bitenler daha doğrusu canınızı sıkmasın. Çalışmaya devam edin. Umarım hepsi geçecek. Ee, güzel güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Kaleminiz keskin olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi günler.